Evet anneciğim, uçağa. Çok erken kalktım. Hadi bakalım. Boyoz. Bu kadar. Bitti aslan. Aa, poşet varmış. Harika. O zaman bunu kaldırıyoruz. Günaydın. Yeni bir günden hepinize merhaba. Biz sabah <laughs> 6.30'da kalktık. Yani şakasız Aslan'la beraber. Gün geçmiyor ki geç bir saatte uyanalım. Düşeceksin arkaya. Ayağımla tutuyorum şu an. Beni hangi gün izliyorsanız izleyin, o gününüz mükemmel geçsin. Hepimizin günü haftası mükemmel geçsin diyorum öncelikle. Ve kanalıma hoş geldiniz diyorum. Beni tanımayanlar için ben Ezgi Özden. 1,5 yaşında tatlı mı tatlı bir çocuğum var. Onunla uğraşıyorum şu anda. Ve o beni erkenden uyandırıyor. Neyse, yine de erken uyanmak güzeldir. Yani şu anda mesela saat 9 oldu. Ben böyle yapmam gereken birkaç iş vardı. Onları halletmiş oldum. Anneciğim geriye düşeceksin oğlum. Sakın, sakın. İşlerimi halletmiş oldum ve bu da bana iyi hissettiriyor haliyle. Yani saat 12'ye kadar, yani günün benim için ilk değil ama böyle ilk yarısı, evet aslında düşününce günün ilk yarısına kadar aslında ben birçok işimi halletmiş oluyorum. Değil mi oğluşum? Bakın ne yapıyor mesela şu an. Biz fırına şimdi boyoz koyduk. Çünkü Aslan da ben de acıktık. Evde de hiçbir şey yok. Biz Tekir'den geldik yine. Ve onun öncesinde de tatildeydik zaten. Yani dolap tam takır, kuru bakır. Hiçbir şey yok. O yüzden belki annemler gelir bir şeyler getirir ama onlar gelene kadarki süreçte bir boyoz yapayım istedim. Mesela Aslan şu an bunun buna ait olduğunu biliyor ve şöyle bir huyu var Aslan'ın. O bunda olmalı. Yani dışarıda olamaz. Mesela şurada priz kapakları var ya. Priz kapaklarını biz bazen çıkarıyoruz gece. İşte şarjı takmış oluyoruz akşamları. Sabah kalktığında mesela onları görüyor ve onları yerine takmaya çalışıyor. Çünkü onun için onun yeri orası ve <laughs> oradan başka bir yerde olamaz. Evet, böyle bir şeyi var ve bunu net bir şekilde bize hissettiriyor. Bu karakteristik bir yapı bence. Başka hiçbir şey değil. O da gerçekten hareketlerle çocuk nasıl bir yapısı olacağını aslında belli ediyor diye düşünüyorum. Takalım anneciğim, ver. Takalım, sen de rahatla. Evet. Böyle durum bundan ibaret. Anneciğim. <laughs>
Date, date.
Olmaz. Kedi. Hadi biraz masaj yapalım.
Dide.
Kedi gitti. Evet aşkım, sen kedi değilsin.
Ok.
Ok. Ok doğru yok. Ya size de yok diyor.
Dide dide.
Kedi gitti. Kedi ne yapar peki? Wow, evet.
Oh.
Wow yapar. Doğru söyledim.
Wow, wow.
Wow, wow. Dık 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 hadi.
Ah, ah, ah.
Tüm bildiğin hayvanları mı <laughs> söylüyorsun? Tüm bildiğin hayvanları mı söylüyorsun şu anda? Biz de böyle bir sabah geçiriyoruz işte. Size hemen açmak istedim. Çünkü birkaç gündür size çekim yapmıyorum ve sizi çok... Bu ne tam olarak? Aslan sakın. Beni duyuyor musun? Arkaya düşersin. Arkaya düşersin. Sakın. Otur. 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 Altın değişsek iyi olur sanki anneciğim. Hadi gidelim. Yeterince oyuncağın var. Neden buraya oyuncak dolduruyorsun Aslan? Oyuncak mı getirip duruyorsun sen oğlum? Ben bu evde çok uzun zamandır çay demlemiyorum. O yüzden çay demleyeceğim. Güzel bir kahvaltı hazırlıyorum. Evde ne varsa kahvaltısı arkadaşlar. Bayağı da şey çıktı yani. Benim yok dediğime bakmayın. Aslan buraya gel. Ama sen evi dağıtıyorsun. Neyse ne diyordum? Bayağı şey varmış. Mesela zeytin hazırladım şöyle. Bu zeytin dolaptaymış yani. Siyah zeytinim varmış. Sonra vişne reçeli. Zaten bu Aslan'ın favori kahvaltılarından. Sonra Fethiye'den, Servet'ten şu süt reçelini almıştım. Onu koydum. İki tane reçelim de olmuş oldu. Sonra mihaliç peyniri. Ay bu nasıl güzel bir peynir arkadaşlar. Eğer böyle mihaliç peyniri satan bir yer bulursanız ve onu görürseniz mutlaka alın. Biz bunu nereden almışız? Annem Ankara'dan aldı bunu. Çok güzel bir peynirci bulmuş orada. Bir de şöyle labne varmış. Baktım hiçbir sorun da yok. Onu koydum. Sonra bir çeşit daha zeytinim var. Yeşil. Bir tane daha peynirim var. Daha ne olsun? Bir de boyoz var. Annemler de gelirken bir şeyler getirecekler. Annemler gelecek şimdi. Yumurta getirecek. Yani tam bir kahvaltı olacak. Şu an hiçbir şey yokmuş gibi düşünüyordum ama bayağı şey çıkıyor. Aslan şu an arkadaşlar odasındaki tüm oyuncakları buraya taşıyor. Terliklerin orada mıymış aşkım? Evet, bu giy. Dağıtacak ne kaldı Aslan? Şuna bakın. Bakın her yere adım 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 bir sürü şey doldurdu. Şurayı açtı. Şu an pek bir şey söylemiyorum. Boyozu göstereyim size. Boyoz müthiş ya. Gerçekten ben bir <laughs> boyoz bağımlısı olabilirim. Bunu da Gözdiş'in getirmişti gelirken. Buzluğa attım. O kadar kurtarıcı oluyor ki. Zaten bu son posta. Bundan sonra yok. İzmir'de artık birinden isteyebiliriz bunu. Bayağı güzel oluyor kahvaltılarda. Kurtarıcı bayağı. Bu arada ben Fethiye'den bir de şöyle bir pişmaniye almıştım. Bunu Tekir'e götürecektim, unuttum. Kaldı burada böyle. Bir peynir çeşidini ve bir zeytin de koyacağım. Bu böyle bitecek. Sonra boyozları farklı bir şeyin içerisine çıkarırım.
Güzel bir kahvaltı, güzel bir sunum olur inşallah. Ve kahvaltımız hazır. Annemler de geldiler şimdi. Hemen annem yumurta getirmişti. Yumurta kırdım. Peynirlerimiz falan. Bu hazırladığım tabağı biliyorsunuz zaten. Çok güzel oldu bu tepsi. Şuraya bir süs biberi turşusu koydum. Güzel olur. Şöyle boyozlarım da çıktı. Annem gelirken yeşilden poğaça ve simit de almış. Bayağı güzel bir kahvaltı oluyor. Artık gelmeyi düşünüyor musunuz? Güzel bir hafta sonu kahvaltısı. Günaydın.
Evet.
<laughs>
Aslanları gel. Aa, dede yazdılar.
Aa, nasıl oldu? Şeyli.
Harflerden.
İyi. Hadi kalk. Mama yemiyorsun, hiçbir şey yemiyorsun ha.
Gel oğlum. Mama yiyelim. Gel.
Geldi, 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 geldi mama.
<laughs> Annemler gitti ve ben hızlıca duşa girdim.
Hadi ağzını aç. Geldi, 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 geldi mama.
Aslan o sırada uyumuştu. Duhan işleri vardı, onları halletti. Bizim kiracımız çıktı evden. Başkasına kiraya veriyoruz. Onu halletmeye gitti.
Aferin.
Neyse. Şimdi üstümü giyindim hazırlanıp. Bu süre zarfında sizi neden açmadım? Bir işbirliğim vardı, onu çektim.
Geldi, geldi, geldi mama.
Onun için de böyle saç makyaj yapmam gerekiyordu. Onu da yaptım. Duhan şu an Aslan'a bir şeyler yediriyor.
Ağzın nerede?
Hızlıca bir çanta hazırladım. Minik bir çanta ve o çanta. Ay o çanta nerede Aslan? Nereye götürmüş onu?
Buraya getirdim.
Ha, sürüp duruyordu çünkü. Nereye gidiyoruz? Yazlığa gidiyoruz.
Geldi.
Yazlıkta biraz zaman geçireceğiz.
Mama, mama. Lan kafayı eğme, kafayı eğme, dökmeyelim.
Orada bir gün geçireceğiz yani geçireceğimiz zamanda.
Abartma.
Arkadaşlarımız da orada zaten bizi bekliyor.
Geldi.
Öyle.
Mama, daddy.
O zaman birazdan çıkıyoruz. Biz Mersin'e geldik yazlığa ve şu anda Ülfet diye bir restorandayız. Yeni açılmış bu yıl değil mi Elif'ciğim? Elif de Aslan'la oynuyor şu anda. Evet yani bak kendini izleyeceksin ha Elif. Arkadaşlarım izleyecek. <laughs> Arkadaşlarımızla buluştuk. Elif de bizim küçük arkadaşımız. Aslan'ın da ablası oluyor, değil mi? Aşkım bu ne böyle süzüldün sen oğlum? <laughs> Güzel ama böyle bakın. Mezelerimiz geldi. Birazdan ana yemeğimiz gelecek.
Çok da güzel değil abi.
Gayet güzel şu an ortam. Günaydın. Yeni bir günden hepinize merhaba. Gözümün altı akmış bakın. O kadar makyajımı silip yattım ama biz dün yemeğimizi yedikten sonra bayağı böyle sohbet, muhabbet oturduk. Şimdi de eve geldik. Şimdi değil, gece eve geldik. Sonra işte uyku faslı falan. Sabah da erkenden kalktık tabii. Aslan her zamanki gibi görevini başarıyla yerine getirdi ve erkenden uyandı, uyandırdı. Sonra ben içeri geldim. Şurada otururken uyuyakalmışım. Bakın şimdi size evin halini göstereceğim. Yani saniyeler içerisinde herhalde yarım saat falan <laughs> uyudum. Bilmiyorum ne kadar uyuduğumu bile bilmiyorum. Nasıl başardın bu kadar dağıtmayı? Yani bu ev nasıl bu hale geldi? Her yeri dağıtmış. Bakın göstereceğim. Şok geçirdim. Şimdi onları toparlayacağım zaten hatta. Hazır mısınız? Buradan başlıyor bakın. Burada çamaşır sepeti. Gerçi şuralara da bakayım. Çamaşır sepetinin içinde oyuncak. Devam ediyoruz. Bitti mi? Hayır.
Yere bakın bakın, terlikler falan çıkmış ortaya. Benim terliğim şu halının üstündeydi. Elinde otobüs. Nasıl dağıtabildin bu kadar? Onu konuşuyoruz Aslan. Hiç hoş değil ama bunu yapman da. Valizimiz burada zaten. Böyle hızlıca açmıştık. Bakın şimdi. Bu ne? Yani bu sofraları sen nereden buldun? Ben yerini bilmiyorum ha, inan bilmiyorum. Yani nereden bulmuş olabileceğine dair hiçbir fikrim de yok. Bakın ben şurada yatarken üstüme koyduğu oyuncaklar şunlarda. Sonra yerde yine bir terlik. Bakın etrafa bakın. Buradaki oyuncakları dağıtmış daha doğrusu. Yani korkunç. Bu arada biz gece geç geldiğimiz için bunları falan balkona yerleştiremedik. Bu masa da şu anda burada. Ya anneciğim çok dağılmış bir tane. Ne olacak böyle? Ama ben çok yoruluyorum.
Ada.
Anneciğim ama yapılmaz bu ya. Biraz acı bana. Duha da kıyafetlerini baştan buraya çıkarıp koymuş. Harika. Harika. Ah gerçekten. Bakın şurada da var tişörtü. Ben şu an buraya arka toplamaya gelmişim. Bence zaten birçok kadın mecburi olarak ve içgüdüsel olarak toplama isteği duyuyor. Mecburi derken yani kendi açısından mecburi diyorum. Çünkü rahat edemiyor. Bu onun görevi olduğu için değil. Yani bir dağınıklık var ve rahat edememek ve toparlamak tamamen o. Aslan oyuncakları topluyoruz. Şu an ona da görev verdim. Aslan oyuncakları topluyoruz. Hadi çabuk çabuk çabuk.
Anne.
Hayır değil. Çabuk anneciğim. Bana oyuncakları getirir misin?
Anne. Anne.
Tamam onunla oyna, diğerlerini topluyorum.
Anne. Al.
Ay tamam peki verme. Ver. Anneciğim toplamak zorundayım. Hiç kusura bakma. Sadece oynadıkların kalmalı dışarıda. Hepsini dışarı dökemeyiz böyle ya. Oynamıyorsun ki. Numara yapıyorsun bir de. <laughs> Sakın. Çok güzel. Bak oraya koydum, al. İki otobüsü yan yana koy. Bu bir karavan. Her tür araba çeşidi var. Sür. Sür. Ha, onun içine asıl oynayacaklarını doldurabilirsin. Tamam, bunu denize giderken yanımızda götürelim.
Al. Al.
Al bak.
Al.
Ya al diyorsun ama alıyorum. Aslan bak. Yazlık evimizde böyle arkadaşlar. Yazlık evler böyle <laughs> olur genelde. Tüm eşyalar şu an içeride. Hani balkona çıkarmadık. Mesela biz geldiğimizde balkona çıkarıyoruz işte. Şu minderi sandalyenin üstüne, sandalye diyorum, salıncağımızın üstüne koyuyoruz. Şu an sizin sabit durduğunuz masayı dışarı çıkarıyoruz. Ama giderken de geri içeri alıyoruz. Çünkü burada yağmur yağabiliyor, işte rüzgar oluyor, toz oluyor çok fazla. Bir de güneş de geliyor. Güneş de zarar vermesin, soldurmasın vesaire diye.
Tabii ki toparlayıp gidiyoruz. Biz bir gün kalacağımız için hiç masayı falan çıkarmakla uğraşmayacağız açıkçası. Çünkü evde zaman geçirmeyeceğiz. Bunu da belirtmek istedim. Her şeyi çıkarmış bakın, her şeyi. Bu arada bu oyuncakları da şöyle söyleyeyim. Benim kaç tane erkek kuzenim var. Bir tek zaten Selen'le biz kızız. Gerisi hep erkek. Yani bizim ailede çok fazla sonradan erkek. Çünkü önceden kız nüfusu daha fazlaymış. Bu bir kırılmış bir yerde. O da kırılan yer bizde oldu. Bizden sonra da full erkek. Şöyle Efe, Kerem, Ali. 5 tane erkek kuzenim var benim. Anne tarafından yani. Onlar her gelmesinde buraya bir oyuncak, iki oyuncak. Tabii ki farklı zamanlarda geliyoruz. Hani aynı zamanda gelmiyoruz ama bu oyuncaklar da onlardan kalan oyuncaklar bu arada. Yazlıktaki bu oyuncaklar. Ve bakın hepsinin işine yarıyor böyle nesilden nesile. Şimdi biz kahvaltıya geldik ve kahvaltıda da sıkmayla gözleme yemek istedik. Sitenin hemen yanında böyle kahvaltı edelim dedik. Aslan da çok seviyor, o yüzden biz de bunu tercih ettik. Sonra da Merve'lerin yanına gideceğiz. Size de göstereyim istedim. Şöyle bir yerde oturuyoruz. Hah. Hello.
Merhaba.
Hello. Sıkmamızı yiyelim. Çok iyi. Oğlum hadi ye. Aç ağzını anneciğim. Hala var mı ağzında? Aşk olsun ha. Biz Merve'lerin yanına geldik tekrardan ve havuza indik. Şu anda sitede havuzdayız. Aslan'a bakın şurada. Şimdi sizi bir kenara koyayım.
Ne oldu? Ne oldu? Hadi gel gidelim. Aslan çıkarayım bakayım ne yapacak. Merak ettim çıkarayım.
Gidelim, gidelim.
Aslan bitti. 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 Bırak, yapmayı bıraksana. <laughs> Tutuyor, çekiyor bizi. Bitti. Bitti aslan.
Aşkım o güzel düşer.
Evet.
Kamera.
Gel buraya.
Gel.
Ben geldim. 1, 2, 3. Antrenmana gidemiyorum. 1, 2, 3. Bak bak bak. Oo, abla atladı.
Tamam. Gelir gelmez duş falan. Sonra Aslan bir uyudu. Uykudan uyandı ve huysuz şu an. Bu saatlerde uyanınca böyle oluyor. Normalde biz bugün Adana'ya dönecektik ama dedik ki kalalım çünkü Yakamoz o kadar güzel ki ve İrem'le Oğuzhan o kadar güzel sohbet ediyorduk.
Selam.
Gidesimiz gelmedi.
Aynen. Özleşmiştik.
<laughs> Hem arkadaşımız hem de avukatım.
Ona göre.
Açı. Mama, mama.
Aa. Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Masamızda şöyle dünkü gibi aynı şeyleri yiyoruz resmen. Ülfet diye bir yer burası bu arada ve fiyatları da gayet güzel, lezzeti de çok iyi. Bence önemli bir kriter bu ikisi de. Aklınızda bulunsun. Günaydın, yeni bir günden hepinize merhaba. Biz dün Oğuzhan ve İrem'le bayağı oturduk, sohbet, muhabbet. Biz bugün, yani bu tatilimizde diyeyim daha doğrusu, tatil sayılmaz da, bu yazlığa gelmemizde çok fazla Ülfet'e gittik. Denize hiç girmedik ki normalde biz havuzu hiç sevmeyiz ve sadece denize gireriz. Havuza daha çok girdik. Bir günlük jet bir tatil oldu bizim için. Şimdi de artık eve dönüyoruz çünkü evde halletmemiz gereken bir sürü iş var.
Abo. Evi kiraya vereceğiz.
Aynen, evimiz boşalmıştı. Yani kiracımız çıktı, başka birine kiraya vereceğiz falan. O işler var.
Babam.
Hepsini halledeceğiz.
Babam.
Artık çıkıyoruz ve gidiyoruz.
Babam.
Adana'ya vardık ve şu anda Yeşil Fırın'dayız. Aşırı kalabalık.
Burası beleş dağıtıyorlar gibi. Gerçekten bedava gibi ya.
Hayır, beleş dağıtıyorlar gibi darphane gibi maşallah diyeyim de.
Bedava dağıtıyorlar ha.
Şu an sıra bekliyoruz desem poğaça alma sırası. Yani kasada değiliz. O kadar çok kalabalık ki. Maşallah.
Her ürünün başında maşallah sıra var.
Kurvasan alalım.
Allah daha çok versin.
Kesinlikle yani. İşini iyi yapanların böyle işi rast gidiyor, ben onu anladım. Kurvasan alacağız. Şundan al. Şundan alalım mı? Boş olmasın. Dolu olsun.
Ben acılı poğaça istiyorum net.
Şu bomba değil mi? Kötü değil bu arada. Bombası da güzel.
Bomba mı?
Bomba.
He, bomba. Ben kafam gitti, anlamadım ne dediğini.
İzmir bomba. <laughs>
Şu mu acaba?
6 tane. Şu an her şeyi alabilme potansiyeli. Bence o içi böyle şeyli kıymalı şeylerden. Buradayım bir tane. Buradayım. Buradayım sevgilim. Bebek oldu bu, banyo yaptı ya. Gelir gelmez kahvaltımızı edip hemen banyoya koydum Aslan'ı. Çünkü terlemişti. Giydireceğim anneciğim. Babaanne gitti, evet anneciğim. Bandindi gitti. Babaannesi vardı bu arada. 2 dakika durdu. Tekire gitmeden önce.
Baba gitti.
Evet, baba da gitti anneciğim ama gelecekler geri, biliyor musun? Arkadaş gelsin mi? Ahlas gelsin mi anneciğim?
Dedi.
Geldi. Gelsin peki. Temiz çocuk olalım. Dur aşkım dur. Temiz çocuk olalım. Anneanne gelecek. Saçıma başıma dağınıklığıma bakın. Duşa girdirdim, yıkadım. Şu an aşırı mutluyum Aslan'ı yıkadığım için.
Gel. Hadi. Dur. Bak bak toka. Toka. Aa toka. Kokası nerede oğlumun? Ha? Verin ona tokasını. Evet. Behlül Haznedar hazır. Tam bir Behlül'ün toplama tarzı oldu oğlum. Hadi. Bitti. Yeterli bugün bu kadarlık bununla oynadığımız. Tamam mı? Sonra tekrar saçımızı kuruturken oynarız. Sen uyuduğunda da ben duşa gireceğim hatta. Bugün bayağı eforlu bir gün. Umarım şeyden ses gelmiyordur ya. Bir dakika. Kamerada bir ses problemi var bu kamerada özellikle. Niye böyle bir şey yapıyor bilmiyorum. Umarım geçen güne özgü bir şeydir. Şu anda yoktur. Ne yapıyorsun? Hadi gel çamaşır atalım. Gel anne. Aa, makine doluymuş. Ha tamam. Yok, koyuları atalım sadece. Bak. Evet, onu atabiliriz.
Şu yenileri de yıkayalım. Alayım onu anneciğim. Al bunu al. Beraber çamaşır atıyoruz. Al bir tane. Al. Çantayı da getireyim. Çantadan da vereyim. Buradayım. Onları atmıyoruz. Dur, onları atmıyoruz şimdilik. Koka değil. Ha doğru, toka var orada. Gel. Bunu atıyoruz. Al. Atabilirsin. Başka. Kalsın. Başka yok. Kapatabilirsin Aslan. Makineyi kapatır mısın? Hayır, makineyi kapatır mısın? Bitti. Anneciğim bunları beyazlarla atacağız. Açık renklerle. Bak onlar koyu renk. Tamam at, ben alırım sonra. Deterjanım bitmiş ama. Bunları atıyoruz. Bitmiş. Bu kadar. Bu kadar. Sen oynayabilirsin onunla anne. Hadi oyna. Bu da sonra atacaklarımız. Şimdi şöyle koyayım. Yani kısa zamanlı bir yerlere gitmeyi genel anlamda seviyorum ama böyle dönüşleri birazcık sıkıntı oluyor. İşte eşya yerleştir, eşya yıka ve de 3 kişiyiz artık. 2 kişi de değiliz. Haliyle işim biraz daha artıyor. Ama olsun. Yazlık gerçekten iyi geliyor bana. Yani gittiğimde kendimi mutlu hissediyorum. Orada çok fazla anım var ve de Duhan'la da çok fazla anımız var. O yüzden bize iyi gelen yerlerden. Değil mi anneciğim? Şunları koyalım. Boşaltalım. Anneciğim ben topluyorum, sen dağıtma ama olur mu? Lütfen hadi yerleri sil. Yerleri siler misin? Pis olmuş. Hadi koş yeri sil. Çok pis olmuş. Lütfen. Beni üzme. Yerleri sil. Bu ne gelip duruyor böyle? Çantayı boşalttık sayılır. Şunu. Başka da şunu.
Bu çanta mükemmel. Bakın bebeği olanlar, bebeği olacaklar, çocuğu olanlar, hatta çocuğu olmasa bile böyle bir çantaya ihtiyaç duyanlar. Burada baby yazmayanı da var, mommy bag yazanı da var ya da baby bag de yazabilir bilmiyorum ama yani kesinlikle alın diye tavsiye ediyorum. Gerçekten içine dünyaları alıyor. Aslan şu an bir oraya bakıyor, bir bana bakıyor, bu kadın kime konuşuyor diye. Kim yapar bunu? Hangi gönüllü? Bence Aslan yapar. Sonra bizim kıyafetler de var. Daha ben Fethiye dönüşü yıkadığım çamaşırlar var. Hepsini bitirdim. Şükürler olsun yani hiç çamaşır kalmadı. Onların ütülerini yapamadım daha. Bugün akşam umarım zamanım olur. Kendime bir zaman ayarlarım. Bitti anneciğim, gel. Hayır, bunlar gezmeye giderken şimdi gitmiyoruz. Su içmek ister misin? Hadi gel. Annemler geldi. Aslan'ın kıyafetlerini falan yıkamıştım zaten. Diğer postaları da yıkadım. Çamaşır işi bitiyor diye umuyorum. Benim çamaşırla gerçekten işim bitmiyor. Gerek yıkaması gerek ütüsü hiçbir şekilde bitmiyor. Renkli deterjanım ve beyaz deterjanım bitmiş. Onu da almam lazım. Dediğim gibi annemler geldi. Aslan'la biraz oynuyorlar. Oturuyoruz. Yemek olarak da annem dolma getirmişti. Onu yedik. Bugün yani yemek işimiz olmadı. Zaten yazlıktan geldiğimiz günlerde ya da yayladan geldiğimiz günlerde genelde böyle oluyor. Eve adaptasyon. O yüzden yemek hazırlamıyorum. Bu da su hatırlatmasıdır. Şöyle oturup içeceğim. Sularınızı için. Sizi açmadığım süre zarfında Aslan uyudu. Ben de dinlendim. Bayağı dinlendim yani. Aslan konser vermiş gibi. Aslan'ın sesi gerçekten konser vermiş gibi kısık.
Bak Aslan, bir sürü araba. Bir sürü araba.
Annemler gitti. Şimdi MasterChef'i açtım. Aynı zamanda düzeneyi kurdum. Aslan da uyudu. Edit yapacağım şimdi de.
Nasıl yani dediği tarz çok aşağılayarak söyledi yani ben onu öyle anladım.
Yapacağım şimdi. Sonra yola çıkacağız. Biz genelde gece yolculuğu yapıyoruz. Bildiğiniz gibi. Gece gidiyoruz. Hem Aslan'ın uyku saatini. Gece gidiyoruz hem Aslan. Arkadaşım çek, arkadaşım
Ona da söylediğim için şu an burada değil ama arkasından konuşmuyor. Benim hayata bakışıma göre edepsizlikle zorbalık arasında ince bir